Yani oraya ticaret...
Fiiliyatı bu ama zaten Hamas bir sivil yapı, bir parti ve sivil toplum örgütü. Yani Hamas'ın Hamas'ın silahlı kanadı var.
El Kassam Tugayları diyelim o zaman.
Onun dışında Hamas, zaten Hamas, yani sahada Hamas'tan başka bir şey, yani Hamas'ın yanında tabii müttefikleri de var yani onları görüyorsun işte. Bir, birkaç küçük örgüt daha var. Ama onun dışında Hamas dünyanın ezici çoğunluğu, bakın dünyanın ezici çoğunluğu tarafından meşru görülüyor.
Ya dur, dur, dur.
Meşru bir temsilci olarak görünüyor.
Bak e, Hamas'ın işte o taş atarken e, yaptığı dans, e, o e, Ebu Ubeyde, onların mücadelesi. Ya dünyada bak önümüze düşüyor ya, sosyal medyada önümüze düşüyor. Fake falan değil, gerçek. Yani Hamas'a bakıp, Gazze halkının direnişine bakıp e, Kur'an'a yönelenler var. Ya bu nasıl bir din diye yönelenler var. Müslüman olanlar var. Dünyanın tanınmış sanatçıları, şimdi var onlar, e, istersek getiririz ekrana. Tanınmış sanatçıları Hamas'a selam çakıyor, Gazze halkına selam çakıyor. Bizde de çıkıp Hamas terör örgütü diyorlar ya.
Şimdi orada tabii kafa karışıklığı şu, hemen onu açalım. Yeri gelmişken sonra Kemal Hoca'yı çok bölmeyelim, o devam etsin oradan. Ben şunu söyleyeyim şimdi. Filistin özgürlük mücadelesini bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler ve hatta seksenler boyunca, seksenlerin sonuna kadar Filistin Kurtuluş Örgütü götürdü. Yani Yaser Arafat'la tanıdığımız o örgüt Filistin özgürlük mücadelesinin başındaydı.
seksen yedide kuruldu Hamas.
Daha sonra bin dokuz yüz doksanlar, yani Sovyetler Birliği'nin çözülmesinden sonra dünya tek kutuplu düzene giderken Filistin direnişi uzun bir süre boşluk yaşadı. Zaten o boşluk, yani zayıflık nedeniyle Siyonist işgalci ne yaptı? Batı Şeria'yı böldü, parçaladı. İşte onu avantaja çevirdi. Yani Irak krizini, Suriye krizini, bütün hepsini kendi avantajına çevirdi. Bir tek Hizbullah bunun karşısında durabildi ama Hizbullah Filistin örgütü değil. Hizbullah Lübnan. Yani orası Lübnan'a saldırdığında cevap veriyor. Başka bir şey yok. Dolayısıyla Filistin'in o dönemi karanlık bir dönem. F K Ö ile başlayan mücadele artık iki binlerden itibaren Hamas'ın elinde o bayrak. Yani bir Filistinlinin gözünde şöyle bir ayrım yok. Ya işte o örgüt bu örgüt değil. Önde kim varsa, kim kendi hakkı için, bağımsızlığı için savaşıyorsa onun arkasında duruyor. Tıpkı Kuvayi Milliye gibi. Yazdık, tekrar edelim. Hamas Filistin'in Kuvayi Milliyesidir. Efendim Hamas'ı siz beğenmiyorsunuz diye giyimini, kuşanmanı beğenmiyor olabilirsiniz. İnancını beğenmiyor olabilirsiniz.
Hayır.
Tarzını beğen... ama kesin olan bir şey var. Senin beğenmenin bir önemi yok Nevşin Hanım. Senin beğenmenin bir önemi yok.
Nevşin Mengü ya biraz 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 gülelim.
Filistin halkı beğeniyor mu beğenmiyor mu? Biz ona bakacağız. Filistin halkı beğeniyor. Bu kadar basit.
Bir ithamda bulunmayayım da biraz gülelim. Nevşin Mengü, hani ben e, sen
Ben o, o örnek, o mühim de bir tip değil o kadar da bir sürü var onlar.
söyle, sö, yok söyleyeyim.
Ya onlardan bir sürü var.
Sen